Dicle Üniversitesi Ziya Gökalp Eğitim Fakültesi tarafından Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı anısına ve üniversitemizin ellinci yılı münasebetiyle düzenlenmiş olan yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü konulu panelimize hoş geldiniz.
Bugünkü konumuz ağırlıklı olarak öğretmen yetiştirme, öğretmen yeterlilikleri, sanat temelli eğitim ve araştırmanın kuramsal temelleri, alan eğitiminin tarihsel boyutu ve bugünkü durumu üzerinde olacak.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü yaklaşması münasebetiyle bir etkinlik tertip edilmiş. Tabii dekan hocam da söyledi. Bu yıl hem üniversitemizin ellinci yılını kutluyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyoruz. Ee, bu e, anlamda aslında çok tarihi bir yıla tanıklık edeceksiniz.
Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nün biraz öne alarak kutladığımız bir günü olarak e, kayıtlarımıza geçiyor. Hocalarımızı, tabii dört farklı üniversiteden gelen hocalarımızı bir araya getirmek öyle kolay olmadı. Dekan hocamız da söylediler. E, bugün uygun oldu. Dört gün öncesinden yirmi dört Kasım Öğretmenler Günümüzü kutluyoruz.
E, araştırma yöntemleriyle ilgili e, aslında çok fazla yayın da var. E, eğitim alanındaki araştırma yöntemleriyle ilgili de çok fazla yayın var. Burada o işin uzmanı hocamız da var, hocalarımız da var. E, ben e, daha çok e, yaygın olarak kullanılan nitel ve nicel araştırma yöntemleri sosyal bilimlerde ve eğitim bilimlerinde kullanılan nitel ve e, nicel araştırma yöntemlerinden e, farklı olarak sanat temelli araştırma yöntemine değineceğim. Buna Art-Based Research ya da Art-Based Education Research de diyoruz. E, bu e, yöntem e, bu on beş yirmi dakikalık içinde tabii ki tamamıyla anlatılabilecek bir e, olay değil ama en azından bir resim, bir fotoğraf sunmak istiyorum.
Yani bizim e, alanımız farklı, siz farklı. Yani düşün, e, o zaman fen bilgisi öğretmenliği yok. E, fizik öğretmenliği, kimya öğretmenliği, biyoloji öğretmenliği var. Ben fizik eğitiminde bu kadar uğraş vermişim. Hocam kimya eğitiminde vermiş, diğerleri başka bir yerde vermiş. Bizi şeye almadılar. Fizik, yani orta öğretim fen matematik alanlarına. Siz bizden değilsiniz dediler. Eğitime gittik. Eğitimciler dediler ki siz bizden değilsiniz. Onlar da bizi kabul etmediler. Biz Paşa Hocam'la birlikte e, A bloğun e, en son katında bir optik laboratuvarı vardı. Altı ay orada <laughs> bir tane Yusuf Adalay diye hocamız vardı, asistan. Onun odasında kaldık. Altı ay. Kimse bize sormuyor ki ya siz ne yaptınız, ne ettiniz? Bir kimyacı E, dekanımız var. Ayda bir randevu alıyoruz hocamla. Gidiyoruz ona. Diyoruz ki hocam e, yani biz yurt dışında doktora yaptık, geldik. Ya diyor ki bize hem kendinize diyor, evet yani yazık ettiniz hem ülkeye yazık ettiniz diyor.